Herkese tekrardan merhaba. Bu videoda İspanya'ya neden ve nasıl geldim ondan bahsedeceğim. Bugün birazcık dışarı çıkarayım dedim. Apartmanın bahçesine indim. Sokaklar gittikçe kalabalıklaşmaya başladı. Kalabalık arttıkça ben sokağa daha az çıkmaya başladım. Avrupa Gönüllü Hizmeti'nden bu videoda çok fazla bahsetmeyeceğim. Belki ileride böyle merak ettikleriniz olursa soru cevap şeklinde Avrupa Gönüllü Hizmeti'ni daha detaylı anlatabilirim. Kısaca şöyle bahsedeyim. Avrupa Gönüllü Hizmeti on sekiz otuz yaş arası tüm Türk vatandaşlarının katılabildiği bir değişim programı aslında. Bir gönüllülük programı. Ee, tam olarak bir çalışma değil, tam olarak bir tatil de değil. Yani e, work and travel gibi de düşünmeyin kesinlikle. Burada sizin yol paranızı, uçak paranızı, e, kalacak yerinizi, barınmanızı, e, her şeyinizi karşılıyorlar. Dil kursu vermek zorundalar. Onun haricinde bir de size cep harçlığı veriyorlar. Yani bu çok yüksek bir meblağ olmuyor, çok düşük bir meblağ da olmuyor. Sonuçta barınmanızı karşıladığı için fatura falan hiçbir şey ödemiyorsunuz. Verdiği cep harçlığı size fazlasıyla yetebiliyor. Eğer çok ekstrem harcamalar yapmıyorsanız bu parayla aylık olarak geçinebiliyorsunuz. Ki ben şu an bir aylık cep harçlığımla ikinci ayı doldurmuş durumdayım. Ee, ilk olarak Kasım iki bin on sekizde ben böyle bir karar almıştım. İspanya'ya gelmek için özellikle İspanya istemiştim. Çünkü hedefim dahilinde benim İspanyolca öğrenip öyle e, yoluma devam etmem lazım. Kasım iki bin on sekizden Mayıs iki bin on dokuza kadar yaklaşık yetmişten fazla derneğe ben mail aracılığıyla başvuru yaptım. Yani projesi var mı yok mu hiç bakmadım. İspanya'da bulduğum bütün ev sahibi kuruluşları, yani A G H çerçevesinde ev sahibi olan kuruluşların tamamına mail attım. Bunlardan üç tanesinden sadece geri dönüş aldım. Özellikle Malaga şehrini istiyordum ben. O civarı istiyordum ama oradan ne yazık ki bir geri dönüş alamadım. Bir böyle kimsenin olmadığı dağın başında olan bir dernekten e, geri dönüş almıştım. Onlar kesin istiyorlardı. Onlar da böyle bir doğal yaşam derneği tarzı bir şeymiş. E, hiç araştırmadan zaten mail atmıştım. Kendi meyvelerini, sebzelerini yetiştiriyorlar. Etrafta hiçbir yerleşim yeri yok. Yani tamamen doğal olarak orada yaşıyorlardı ki dokuz aylık bir projeydi. Ben oraya gitsem herhalde kaçardım diye düşündüm. O yüzden geri iptal ettim. En son tam umudumu kaybedeceğim zaman da İşte Mayıs ayının, Mayıs iki bin on dokuzda, e, şu an bulunduğum Madrid'deki Residui Teatro, e, adlı kuruluş benden showreel istedi. Bu proje zaten çekim, montaj, video üreticiliği, onun üzerine bir projeydi. Ben de onlara bir showreel hazırladım, onu gönderdim. İncelemişler, beni uygun görmüşler. Normalde bir Temmuz iki bin on dokuzda ben Madrid'e gelecektim ama bazı sağlık problemlerinden dolayı, bazı öngörülmeyen sebeplerden dolayı iptal etmek durumunda kaldım. Onlar da anlayışla karşıladılar. Yaklaşık altı ay sonra tekrar bir mail attım. Ben artık gelebilirim, müsaitim diye. Onlar da ya bizim projemiz hemen başlıyor, istiyorsan hemen başvur gibisinden bir mail attılar. Ben de tamam dedim. Bir hafta içerisinde İstanbul'da yaşadığım evdeki bütün eşyaları sattım. Evi kapattım ve o bir hafta içerisinde ben Madrid'e taşındım. Ee, çok hızlı bir süreç oldu. Ne, nasıl olduğunu falan hiç, e, anlatamayacağım. Vize başvurusuna gittiğimde dört kişi vardı. Ee, bir tanesi İspanya'da bulunan, e, milli futbolcunun eşi. İkinci defa red yemişti. İki kişi Barcelona'da yüksek lisans kazanmıştı. Onlar da red yemişlerdi. İkinci başvuruyu yapıyorlardı falan. Benim ilk başvurumdu. Ya dedim bunların hepsine red çıktıysa bana da kesin red çıkar falan. Koronavirüs de daha yeni yeni, e, duyulmaya başlıyor. Şubat ayının sonuna doğru. Henüz Türkiye'de vaka yoktu. Avrupa'da da az seviyedeydi. Ben başvurumu yaptım. Üç gün sonra tahminen ya da dört gün sonra pasaportunuz çıktı, gelip alabilirsiniz dediler. Ben tabii kesin red yedim diye gittim, e, pasaport almaya. Pasaportu alır almaz bir baktım üç aylık, e, ulusal vizeyi almışım. Yani oturum izni alana kadarki vizeyi veriyorlar. Şok geçirdim zaten. Tam o sırada da uçuşlar her an kapatılabilir. Ya gitsem mi gitmesem mi diye böyle bir çelişkide kalmıştım. Ya dedim Türkiye'de karantinada kalacağıma, çünkü ne olacağını bilmiyorum. Orada karantinada kalırım. Ee, en azından dil öğrenirim, oraya alışırım, adaptasyon sürecini atlatırım diye düşündüm. Hemen bir gün sonraya uçak bileti aldım ve bir gün içerisinde Madrid'e geldim. Ee, bunu zaten ilk videomda anlatmıştım. Gelir gelmez, e, karantina, e, kararı çıktı. Sokağa çıkma yasağı çıktı burada. Ve yaklaşık şu an artık hesaplamayı bıraktım. Sanırım altmış beş gündür falan buradayım. Tiyatroya sadece iki defa gidebildim. Birincisinde cep harçlığımı almak için, ikincisinde küçük bir toplantı yapmak için gittim. Sadece tiyatronun başkanıyla. Büyük bir ihtimalle pazartesi günü Madrid level bire atlayacak. Bazı dükkanlar açılacak. Biraz daha serbest olacak sokağa çıkmak.
Ee, şu an çoğu şehirde level bir hatta level üçe kadar çıkmışlar. Tabii o leveller neyi tam olarak bilmiyorum. Kanarya Adaları level üçmüş şu an. Yani bayağı normal hayata dönmüşler onlar. Burada ufak ufak böyle yürüyüş saatleri, spor saatleri, alışveriş saatleri falan var. Bunu bir tık daha esneteceklermiş. Nasıl geldiğimi anlattım, e, Avrupa Gönüllü Hizmeti ile. Neden geldiğimi anlatayım biraz daha detaylı. Benim hedeflerim arasında yıllardan beri bir Hollywood'da gidip orada çalışmak vardı. Yani üniversite döneminden beri. E zaten üniversite döneminde de ben sürekli gençlik çalışmalarında bulunduğum için, e, sık sık böyle Avrupa'ya gidiyordum. Böyle sık sık yurt dışı programlarına bakıyordum. Değişim programlarını araştırıyordum. İlk olarak iki bin on üç yılında, e, Amerika'da bir eğitim programı kazandım. Bütün masraflarımı karşıladılar. iki bin on üç yılında on yıllık Amerikan vizesi aldım. iki bin on beş yılında da bir yapımcıyla anlaşarak New Orleans'ta, o da Los Angeles'ta çekilmiyordu, şehir dışı işmiş, bir buçuk ay kadar. New Orleans'ta bir Hollywood filminde çalıştım. O süreçte bazı arkadaşlıklar edindim, network kurmaya çalıştım. Tekrar birazcık para biriktirip Amerika'ya dönmek için Türkiye'ye gelmiştim iki bin on beş yılında. O süreçte yani gelir gelmez yanlış hatırlamıyorsam Poyraz Karayel'e başlamıştım. Yani güzel işti, kesin tutacaktı, hadi biraz daha kalayım falan. Orada yayına girmedi, bir türlü para kazanamadım. Sonra başka bir iş geldi. Ee, onda çalıştım. Yavaş yavaş böyle İstanbul'da kaldım. Yani tamamen Amerika hayallerimi, e, iptal etmiştim. Çünkü sektörde de yavaş yavaş ilerleye, ilerlemeye başlıyordum. İyi bir network sağlamaya başlamıştım. İyi arkadaşlıklar edinmeye başlamıştım. Ta ki bu yıla kadar bu böyle gidiyordu. Bu yıl, hatta son iki yıl, e, dizi ve sinema sektörümüz gittikçe, e, çöküşe geçmeye başladı. Yani burada dedim boşuna çabalıyorum. Gerçekten yetenekli veya bir şeyler yapmak isteyen gençlerin önünü açan kişi sayısı, yönetici sayısı ne yazık ki bizde çok az. Özellikle biraz yetenekli gördüğün zaman eyvah benim yerimi alacak görüşüyle sizi daha çok, e, aşağı itmeye çalışıyorlar. Bu beş altı yıllık süreçte bir birikim yapamadım. Sadece kendimi idame ettirebildim. Kendi yaşamımı idame ettirebildim. Yani kira ödemesiydi vesairesiydi falan. Ekstra bir birikim yapma durumum olmadı. Ondan dolayı böyle bir karar aldım. Bir yıl buradayım. dokuz Mart iki bin yirmi birde projem bitiyor. Türkiye'ye dönmek zorundayım. Ondan sonraki süreçte eğer bir aksilik çıkmaz, bu, ıı, koronavirüs daha da fazla büyümezse, ikinci dalga gelmezse ve iyi bir İspanyolca öğrenirsem iki ay kadar Türkiye'de kalıp tekrardan Amerika'ya gitmeyi düşünüyorum. Avrupa Gönüllü Hizmeti'nde kazan kazan sistemi var aslında.
Çok yoğun çalışmıyorsunuz, eğlenerek çalışıyorsunuz. Aslında eğlenerek bir şeyler öğreniyorsunuz. Hem geldiğiniz ülkenin kültürünü öğreniyorsunuz. Hem burada bedava yaşama şansı elde ediyorsunuz. Hem de size zorunlu olarak dil desteği vermek e, durumundalar. Mesela şu an O L S diye bir sistem var. E, Online Language System olabilir, açılımını tam hatırlamıyorum. Şu an salladım yani tamamen. E, oraya kaydoldum. Orada işte video izleyerek, boşluk doldurarak falan İspanyolca çalışıyorum. E, karantina sürecinden sonra tiyatrodan bir de özel hoca talep edeceğim. Yani tiyatrodan herhangi birisi bana haftada bir iki saat özel İspanyolca dersi versin diye bir talepte bulunacağım. Bu proje benim için hem de şu konuda çok çok iyi oldu. Uzun süredir video çekmek, montaj yapmak gibi işlerle uğraşmıyordum. Bunlara tekrar yoğunlaşmış oldum. Tekrar e, yeni teknolojilere merak salmış oldum. Onları araştırıyorum, öğreniyorum, eksiklerimi gideriyorum. Bu video için herhalde bu kadar bilgi yeter. Çünkü yine çok fazla konuştum. Ee, Avrupa Gönüllü Hizmeti hakkında sorularınız varsa yoruma yazabilirsiniz. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bu cümleyi söylemeyi hiç istemiyordum ama güzel oluyormuş. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.